Evet, arkamda görmüş olduğunuz bina e, Üsküdar'da Sultantepe'de Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Ortaokulu. Daha önce Sultantepe Ortaokulu'ydu. E, hocamızın rahmetli olmasından sonra kendisinin ismi verilmiş. Evet, Sultantepe Ortaokulu. Cemil Taşçıoğlu hocamız bu e, ortaokulda okumuş. Rize'den buraya ailesi göç ettikten sonra küçük yaşlarda e, bu mahallede, bu okulda e, ilkokulu okuyor. E, burada yetişiyor ve Cumhurbaşkanı talimatıyla burası kendi e, ismi veriliyor. Evet, Cemil Taşçı hocamızın.